Evet, dön. Hayır, çıkabilirsin, yapabilirsin aşkım. Heh, hadi. Tamam, hayır. Sok kafayı içeriden. Ben şöyle popodan <laughs> destekleyeyim, düştü. E ben nasıl sığacağım peki? Ben de geleyim. Zor geçtim ama geldim. Ahlas. Böyle bir şey var. Baksana rengarenk. Bak buradan da iniş var. Buradan da inebilirsin. Ah, kocaman park. Oradan mı geçeceksin? Baba nerede? Babayı görebiliyor musun? Görüyor musun baba? El salla. Sana el sallıyor. <laughs> Geleyim mi? Ben buradan nasıl geçeceğim? Geçiyorum. Ama inşallah beni taşır diye ümit ediyorum. Aşağıda bir sürü top park var. Ahlas oradan gidiyor. Ay. Neredesin? Ahlas. Oradan mı kayacağız? Altı bir sürü top havuzu var altında. Kayıp buraya ineceğiz. O yerde orada. Başka ne var? Bakalım mı beraber? Gel ben de bakayım ne varmış, gösterelim. Aa, lokanta var, polis yeri var. Karakol, evet. Burada da bir sürü oyun alanı var. Tekrar dönüyoruz. Burası kapalı kaydırak. Aşağıda top havuzu var. Şimdi Ahlas tekrar gidiyor. Bir daha gidiyor. Buradan da buradan da çıkış var. Oradaki Ahlas bak, burada büyük kaydırak var. Gel buradaki büyük kaydırağa binelim. Yok, o gidiyor. Ben de arkasından. <laughs> Aa, merhaba. <laughs> Dur tamam, yakalamayacağım. Dur geliyorum. Anneyi taşır mı bu? Bakacağım. Taşıdım Allah. <laughs> Yakalayayım mı seni?
Tamam. Aa, orayı kapatmışlar. Oradan gidemeyiz. Evet, oradan gideceğiz. Burası kapanmış. Buradan geç bakalım yuvarlağın içinden, anne de gelsin. Geç geç geç. Aşağı mı ineceksin? Hadi in bir daha. Bir daha in. Hadi in. E, nereye gideceğiz buradan? Gizli bir tünel. Aa, burada bir sürü top var. <gasps> Ay, rengarenk yerler var. Aa, oradan bu kaydırağa çıktık. Ahlas. Aa, evet. Hadi kay aşağıdan bana bir tane öpücük at. <laughs> Öpücük at bir de. <laughs> El salla bir.